Ve Kral Şakir kocaman alkışlarla karşınızda. Harika.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. Sizin sayenizde tabii ki. Bu A V M'de neredeyse kayboluyorduk. Ne kadar büyük ve güzel bir yermiş burası. Sesinizi takip ederek buldum sizi sonunda.
Evet evet ben dedim arkadaşlarıma zaten <laughs> muhtemelen yine kaybolmuşlardır dedim. Yüksek sesle çağıracağız dedim. Kay siz de dedim de siz, sen, siz, aa arkadaşlar Necati abi, siz gördünüz mü Necati abi? Şakir, Şakir, yoksa Necati abi gerçekten kayıp mı oldu, alışveriş merkezine gelmeyecek mi?
Hayır hayır, o da buralarda ama karnı çok acıkmış. Yemek yemeden gelemem dedi. Benim bir fikrim var.
Evet evet benim de bir fikrim olması lazım bu durumda çünkü Şakir gerçekten çok zor durumda kalırız eğer o gelmezse. Arkadaşlarımıza söz verdik. Anlat bakalım neymiş fikrin?
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Necati abinin yanına gideceğim ve gözlerini bağlayacağım.
Ha.
Sonra da seni yemek alanına götüreceğim diyeceğim. Ama
Ha, yemek alanına götüreceğim deyip buraya getireceksin. Yani azıcık kandıracağız galiba arkadaşlar. Ama şimdi dikkatli dinleyin ki planı anlayalım. Nasıl bir plan bu?
ama arkadaşlar, bu planı uygulayabilmek için sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım eder misiniz? Çocuklar, Necati abinin sizin yanınıza geldiğini anlamaması için sizin çok sessiz olmanız gerek. Ben gelene kadar sessizce bekler misiniz? O zaman hadi bunu bir oyunla yapalım. Bir, iki, üç, tıp. Ben hemen geliyorum. Görüşürüz.
Tamam Şakir, e, böyle eliyle gözlerini falan kapatsın. Sen şey yap yani, dikkat et, görmesin sakın arkadaşlarımızı, tamam? Arkadaşlar biz nasıl bekleyecektik? Ha, böyle yapsın herkes. Şşt. Bizim burada olduğumuzu anlamaması lazım çünkü. Anlamaması lazım. Şşt, şşt, şşt. Hiç ses çıkarmayın. Eyvah duyacak galiba, duymasın. Şşt, ses çıkarmayın. Şşt, şşt, hayır hayır.
Ne? Sahiden de yemek yerine mi geldik Şakir?
Evet evet Necati abi. Önce seni güzelce doyuracağız. Sonra da çocuklarla buluşmaya gideceğiz.
Yaşasın! Peki gözlerimi niye bağladın?
Çünkü... E, çünkü sana özel bir yemek yedireceğim. Sürpriz olsun istedim.
Ne? Yoksa höşmerim mi?
E, yok.
Kadın budu köfte?
E, yok o da değil.
Lahmacun anası lahmacun.
Oo, iyice coştun sen. Hazırsan açıyorum gözlerini.
Hazırım, hazırım. Yemek için her zaman hazırım.
Hop! Tada!
O da ne? Ben neredeyim böyle? Burası yemek alanı mı şimdi? Yoksa, yoksa, yoksa bunlar da yemek mi?
<laughs> Hayır hayır. Bunlar arkadaşlarımız, yemek değil.
Yemekler! Yaşasın yemekler! İşte şuradaki ufaklık mini hamburger galiba. Gel buraya. Bak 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 bak. Şu da kıymalı pide galiba. Nasıl da yayılmış. Hemen yiyeyim şunu. Nam nam nam.
Eyvah! Necati abi açlıktan kafayı yedi galiba.
Yemedim. Daha hiçbir şey yemedim. Aha, şu çocuk da yoğurtlu mantı sanırım. Hemen yiyeyim.
Dur Necati abi, dur, yapma lütfen.
Tutmayın beni. Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. Gel buraya. Ver şu simidi. Oh aman kafayı yiyeceğim. Gel, gel buraya. Kaçma benden.
Keşke böyle bir şaka yapmasaydım. Herkesi yiyecek galiba.
Ay! Hepinizi nasıl da kandırdım. Hoy! Aa, beni kandırırsan Şakir, ben de seni kandırırım böyle işte. Hoy!
Arkadaşlarımızı yiyeceksin sandım.
Onları yer miyim hiç? Yahu bu çocukların neresini yiyeyim? Yarım porsiyon bir şey bunlar. Hohoy!
Aşk olsun Necati abi. Arkadaşlarımız bizimle tanışmak için buraya gelmişler. Teşekkür edeceğine şaka yapıyorsun.
Teşekkür ederim mini hamburger. Teşekkür ederim kıymalı pide. Sana da teşekkür ederim yoğurtlu mantı. Hohoy! Hepinizi gördüğüme çok sevindim.
Bu güzel buluşmayı hiç unutmayacağız.
Yalnız benim hafızam biraz zayıf. Ben unutabilirim, kusura bakmayın.
Balık yersen hafızan güçlenir Necati abi.
Hani nerede balık? Izgara mı, tava mı, buğulama mı? Bana hemen bunların cevabını verin. İşte bu üçünün cevabını istiyorum.
Geç kalmasaydık arkadaşlarımızın yanına gelmeden bir şeyler yiyebilirdik Necati abi.
Evden erken çıkalım demiştim. Bir dakika, ben zaten her yere hep vaktinde giderim.
Onu ben demiştim Necati abi.
O zaman koşarak gidelim dediğimde koşsaydım. Zaten formuma dikkat etmek için ben her yere koşarak giderim. Günde on bir adım.
E, koşalım diye de ben demiştim.
O zaman kesin ben çok önemli bir şey demişimdir. Çünkü ne zaman bir problem görsem çözümü için aklıma hep çok önemli bir şey gelir.
Ah Necati abi.
Önemli bir şey de dememişim demek ki.
Demek ki.
Çok üzgünüm. Zamanı geri almayı çok isterdim.
Aa.
Ne yapardın zamanı geri alabilsen?
Evet, ne yapardın? Ne oldu?
Ah! O köşedeki köfteciye girerdim. Çok güzel görünüyordu Şakir.
Necati abi, arkadaşlarımıza kendimizi affettirmemiz lazım.
Ne olur bizi affedin. Ah! Ne olur, ne olur.
Da, öyle değil Necati abi. Bana bırak. Arkadaşlarımızla bu güzel buluşmayı kutlamak için aklımda harika bir fikir var. Arkadaşlar, korsanları, hazineleri ve macerayı sever misiniz? Peki şarkı söyleyip dans etmeyi seven var mı aramızda? Öyleyse çok eğleneceğiz. Çünkü birlikte şarkılarla dans edeceğiz.
İşte bu muhteşem bir haber. Sonra da hep birlikte hatıra fotoğrafı çektirelim mi?
D J ver müziği.
O zaman hadi eller havaya. Hadi hepinizi göreyim köfteler. Çubu çubu tas tas tupu tap ta. Hop salla kafayı. Evet aferin hepinize. En güzel sen dans ediyorsun.
Dur dur, dansı yaptık bitirdik, tamam mı? Bitti mi, gidelim mi Necati abi? Dur dur, daha yeni başlıyoruz. Hemen dans ettin, ödülünü verdin, gönderiyorsun. Arkadaşlar <laughs> biraz önce Necati abi size ne dedi? Köfte dedi. <laughs> Siz köfte misiniz? <laughs> Ya Necati abi sen de acıkmışsın acıkmışsın o yüzden. Aa, dur beni yeme, beni ısırma. Dur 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 tamam, söz yemeğe götüreceğim. Arkadaşlar beni ısırıyor, çok acıkmış. Ama bak dansları güzel yaparsak götüreceğim Necati abi, lütfen. Arkadaşlar onların dansları çok eğlenceli ama daha eğlenceli hale getirmek bizim elimizde. Yapalım mı? O zaman onlarla aynı anda aynı hareketleri yapmaya çalışacağız. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman hadi bakalım şimdi Necati abiye neyi göstereceğiz biliyor musunuz? Önce şarkıyı nasıl çağıracağımızı şöyle kocaman alkışlarla bir gösterin bakalım.
E, harika yaptılar. Evet Necati abi, Şakir gördün değil mi arkadaşlarımızı? Arkadaşlar ne kadar güzel dans ettiniz. Peki kimler eğlendi bu dansta? Güzel, bu bir ısınma dansımız olsun bizim. Şimdi gerçekten çok zor danslar gelecek. Siz böyle zor hareketleri falan yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Hmm, o zaman deneyeceğiz şimdi bakalım. Kaldır elleri, enerjimizi biraz yükseltmemiz lazım. Daha yukarı, yukarı yükselt. Yukarı yükselt. Evet, yukarı yükselt enerjini. Yükselt, yükselt, yükselt.
Şakir dans edecek bak.
Öne yükselt şimdi enerjini. Yana, yana yap. Yukarı yap. En yukarı yap. Şimdi de alkışlarla çağır bakalım şarkımızı.
Hangi danslar gelecek ama o arada başka bir şey yapabiliriz. Mesela dans edebiliriz ama bir yandan da şarkı da söyleyebiliriz. Kiminle söyleyebiliriz biliyor musunuz? Kiminle? <laughs> Siz hiç Necati abiden şarkı dinlediniz mi arkadaşlar? Hayır mı? Bence ezbere bildiğiniz bir şarkısı bile var.
Evet.
Biliyorsanız eşlik eder misiniz? Necati abi hadi astrolistlik nazı yapma bize. Aa, naz yapıyor şu anda. Konuşmuyor da çocuk gibi oldu arkadaşlar. Ama bence bizi kıramaz. Ona bir alkış gönderin bakalım. <laughs> Kırarmış. <laughs> Şu an kırdı bizi. Ama demek ki yeterli gelmedi arkadaşlar. Gerçekten çok coşkulu bir alkış gelsin bakalım. Tamam tamam, geleceğini biliyordum zaten. Hadi bakalım birlikte söylüyoruz.
Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız dilek tutmalı, İnşallah kafama düşer. Ah, dileğim tuttu. Yıldız değilmiş bu, bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey, uç özgürce. Özgürce, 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 özgürce.
Kocaman bir alkış kendinize. Bilenler çok güzel eşlik etti. Ama Necati abi de kendinden geçti değil mi söylerken? Necati abi bir de naz yapıyordun sahneye gelmemek için. Arkadaşlar eğlendiniz mi Necati abinin bu şarkısında? O zaman ona da bir alkış gönderelim. Teşekkür etmiş olalım. Yani bu nezaket pek yakışmıyor Necati abi sana, yapmasan da olur yani. Biz seni olduğun gibi <laughs> seviyoruz zaten. <laughs> Arkadaşlar ben de zor danslarımızı düşündüm. Yapalım mı bir tane, ister misiniz? O zaman kaldır bakalım elleri. Enerjiyi iyice yukarı çıkarıyoruz. Çıkar çıkar çıkar. Ha ben mi geleyim ortaya? Tamam. Çağır bir gelsin bakalım şarkımız. Daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek. Yaptıkça siz daha da güzel yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğlendiniz mi bu dansta da? Peki gerçekten Şakir ve Necati abiyle bugün güzel eğlenebiliyor muyuz? İyi gidiyor mu arkadaşlar? Peki bu eğlenceyi artık zirveye çıkaralım mı, ister misiniz? O zaman şimdi gelecek şarkıyı sadece dans etmeyeceğiz onunla. Birlikte söyleyeceğimiz yerleri de olacak ama bazı yerlerde çok yüksek ses çıkarmamız gerek. Siz çok yüksek ses çıkarabiliyor musunuz? Tamam, çıkarabiliyor musunuz? Tamam. O zaman hadi bakalım enerjiyi gerçekten zirveye çıkaracağız. Kaldır elleri, gelsin şarkımız alkışlarla.